Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Anıtkabir'i gezeceğiz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz Anıtkabir'e geldik Zeynep ve kuzeniyle beraber. Bugün size Anıtkabir'i gezdireceğiz. Emir'i de gösterelim. Hadi tanıştır Emir'i arkadaşlarına. Emir, merhaba de, el salla.
Merhaba arkadaşlar.
Zeynep'in kanalına hoş geldiniz de.
Benim kanalıma hoş geldiniz.
Nereye geldik biz?
Anıtkabir'e.
Evet, heyecanlı mısın görmeye? Evet, hadi gidelim o zaman.
Evet. Evet.
Evet, hadi bakalım. Ben sizi biraz çekeyim.
Ben önden gideceğim. Ben bir kere bak.
Hadi sen Zeynep'in yanına koş.
Anne ben asker gezisi yapacağım.
Tamam, önüme geç, şu kaldırıma geç. Evet, Emir sen de gel. <laughs> Emir sen daha önce geldin mi buraya? Gelmedin değil mi hiç? İlk kez göreceksin.
Burası bizim okulun okula buraya gelmiştim.
Evet, okulda buraya gelmiştin.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz.
Emir, geç asker abinin yanına.
Doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları,
Geç abinin yanına, çantanı çıkar.
başları hep yukarı. Hep çalışkan oluruz, Atatürk çocukları.
Evet, yakın yaklaş abiye.
Gözleriz ufukları,
Asker selam.
başları hep yukarı.
Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Çiğde çocuklarıyız,
Gördün mü? Abiye.
sönmeyen ışıkları.
Sadece
Evet arkadaşlar, şimdi Anıtkabir'in girişine geldik gördüğünüz gibi. Burada aslanlı yol var. Zeynep tabii koşturuyor. Burada böyle yürüyoruz.
Sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk çocukları.
Evet artık arkadaşlar gelmiş bulunmaktayız.
geçti.
Aslanlı yolu bitirdik. Evet geldik. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ben buraya gelmiş.
İşte burası Anıtkabir. Arkadaşlar.
Girmiştim. Ölümüne bak. Anladın mı? Anne videoyu durdurma.
Çekiyorum seni şu an. Kayıttayız. Dikkatli.
Yerleri bu arada değiştirmiş.
Şöyle şurada dur, senin resmini çekeyim, tamam mı?
Yerde yeri değiştirmişler.
Öyle mi? Gel. Gel. Evet.
Bayrağının oraya. Orada resim.
Bir şöyle geç, bir şöyle geç.
Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Son, 2, 3.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, Kuruldu Cumhuriyet sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza.
Evet, şimdi yukarı mı çıkıyoruz Zeynep?
Evet.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıkıyoruz.
Güneş var.
Evet, güneş var. Bugün yağmurlu gözüküyordu ama güzel bir hava var.
Ben size demiştim.
Çok şanslıyız bu yüzden. Dikkat et. Gel yürü.
Biz buraya dizilmiştik.
Evet, orada da resimleriniz var değil mi? Gel.
Saçlarımızı uzatmıştık.
Öyle mi?
Evet. Bak. Gidiyor.
Allah.
10 Kasım, 10 Kasım, 10 Kasım benim en büyük yasım. 10 Kasım, 10 Kasım, 10 Kasım benim en büyük yasım. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Yurdumu kurtaran, Türklüğe can katan, özgürlüğü yaratansın. Yurdumu kurtaran, Türklüğe can katan, özgürlüğü yaratansın. 10 Kasım, 10 Kasım, 10 Kasım benim en büyük yasım. 10 Kasım, 10 Kasım, 10 Kasım benim en büyük yasım.
İşte.
Cumhuriyet, fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Son, 2, 3.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Zeynep teyzeni ne oldu?
Sorun yapınca yüzüm patladı.
Ben buradayım aşkım.
Bak bak. Bunların hepsi gerçek mi anne?
Evet, bunlar gerçekten yaşandı ve atamız bizi böyle savaşlarla ülkemizi korudu.
Anne, Arkadaşımız da oyuncak. Bak. Aa, gerçek gibiler. Bunlar gerçek mi? Ay
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza.
Zeynep, müzeyi beğendin mi anneciğim?
Evet.
Çok güzeldi değil mi? Atamızın eşyalarını gördük, değil mi? Savaşları gördük, şehit düşenleri gördük, değil mi?
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber Anıtkabir'i gezdik. Zeynep buraya bakar mısın? Sizinle beraber Anıtkabir'i gezdik. Fakat müzede bazı yerleri çekmemiz yasak olduğu için çekemedik.
Valla.
Onların resimlerini çektik. Yine videoda paylaşırız. Bir de çok kalabalık olduğu için bazı yerlerde birçok Zeynep konuşamadı. Olabildiğince çekmeye çalıştık. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyelim. Hadi bir yan yana gelin. Hadi utanma gel. Neden? O zaman videomuzu ne yapıyor arkadaşlar?
Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Aynı zamanda ne yapabilirsiniz? Bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Zeynep'in Instagram adresini de buraya ekliyorum. Oradan Zeynep de çok güzel Reels'lar paylaşıyor. Onları da izleyebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Zeynep'ciğim kameraya bakar mısın? Arkanı dönüyorsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Hoşça kal diyelim.
Hoşçakalın.